Aa, Mona Lisa abla. Arkadaşlar bu tablo çok ilginç ya. Ne tarafa doğru gidersem beni takip ediyor sanki gözleri. Bakın şimdi izleyin. Hafiften sağ tarafa doğru gideyim. Bakın yine bana bakıyor. Oğlum bu nasıl tablo lan? Sol tarafa doğru gidiyorum. Bakın yine bana bakıyor. <laughs> Çok ilginç değil mi? Aha kapı çalıyor. Oğlum ben neredeyim? Geldim geldim patlama. Bak ya daha basıyorlar. Oğlum kapıyı mı kıracaksınız? Geldim ya. Ha, anam onlar kim lan öyle? <clears throat> Arkadaşlar dikkatli olun. Vallahi mafya geldi eve. Açmayın. Kapıyı açmayın. Kapıyı açmayın, buradan gidelim hadi. Şimdi fabrikaya geldik ya. Funky Company diyor. Oğlum bunlar ne? Koca koca bebekler var, insanlar var ya. Oğlum nereye getirdiniz beni? Bir eve çıkartıyorsunuz, bir fabrikaya getiriyorsunuz. Bu ne? Megan orada herhalde bir şeyler çiziyor. Ne çiziyor ki? Selamlar Megan. Ne çiziyorsun? Ben de bakabilir miyim? Şöyle bir bakayım ne çizmiş. Aa, kendini çizmiş la bu. Bakayım bir. Vallahi kendini çizmiş. Arkadaşlar olaylar çok karışacak. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ama burnunu yamuk çizmişsin. Bak ya şimdi eve geldik. Oğlum bir fabrikaya götürüyorsunuz, bir eve getiriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz ya? Şuralarda bir şeyler var mı? Aha elma buldum. Ha, arkadaşlar elma buldum. Karnım da acıkmıştı zaten. Oh buraları kimse bulmadan Zula'yı patlatayım. Bu elmayı alamıyoruz mu? Şurada var mı? Bakayım bir. Burada da var arkadaşlar. İki tane elma yaptım. Şunu da alayım. Oh üç tane elma oldu. Arkadaşlar buradaki elmaların hepsini alıyorum. Kimse almasın. Hepsi benim. Şimdi olayı anlamadan önce şuradaki elmalar... Aha kapı açıldı. Ne oldu lan? Kutu geldi. Arkadaşlar bir tane kutu var burada. Kutuyu açsak mı ki? Anam kutuyu açsam çok merak ediyorum ama açmam lazım. Bakalım. Aa, Allah bismillah. Kızım sen nasıl çıktın içinden ya? Oha Megan kutuya mı geldin sen buraya?
Herkese merhaba.
Yuh robotmuş.
Programlarım sıfırlandı ama seni hala hatırlıyorum.
Ne programı ya? Ne sıfırlanması?
Ruhsal ve fiziksel olarak sana yardım etmek için geçmişte olan her şeyi biliyorum ve insan bilgisinin yüzde doksan dokuzunu biliyorum.
Ya. Ne diyorsun? Ya ben robotlardan korkarım ama. Delilik mi diyor? Delilik tabii.
Megan, dans edebilir misin?
Tövbe tövbe ya. Megan'ın dans etmesi bir çok umurumdaydı. Nasıl dans etsin Megan? Dans edebilir misin kız?
Tabii ki dans edebilirim.
<laughs> Yok artık harbi dans etti ya. Bu nasıl robotmuş ya? Ben seni alıp eve götüreceğim. Keşke benim de böyle bir robotum olsa. Kız anam kaçtı. Nereye gidiyor kız? Aa gitti. Valla robotçuk robotçuk gelir misin? Arkadaşlar gelin, robot bir yere gidiyor. Onu takip etmemiz lazım herhalde. Gelin gelin herkes gelsin, bir yere doğru gidiyor. Valla orada bir şey gördüm. Aha park. Ana park varmış. Arkadaşlar park varmış. Parka gidiyoruz. <laughs> Salacak en sevdiğim. Sağ ol robot kardeş. Sen de olmasan sallanamayacaktın. Birazcık daha salla. Arkamdan çekil ama. Ah şöyle. Çok güzel. <laughs> Oğlum ya çok eğleniyorum. Birazcık daha hızlı iteklesene. Şöyle döndür la beni. Oo burada kaydırak da varmış. İnşallah düzgün kayıyordur. Hemen şöyle çıkarıp çekilin çekilin, ben kayacağım ilk önce. Çekil ablacığım çekil ablacığım. Oo. <laughs> Bu neydi ya şimdi? Ya böyle kaydırak mı olur ama? Yine ne oldu ablacığım ya? Yine ne oldu ya? Döndük dolaştık yine eve geldik. Bir dışarı çıkartıyorsunuz bir eve geliyorsunuz. Biz ne yapacağız burada? Evin üst katlarını dolaşayım. Belki bir şeyler bulurum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şurada odalar falan var. Abi burada bir tane bilgisayar odası var. Bu ne lan böyle?
Abi robot makinesi mi bu? Nasıl bilgisayarmış bu? Kol falan var. Bir saniye, benim kafamdaki ne? Gözlüğü kim taktı oğlum ya? Megan'ın gözlüğü mü? Gelmiş kafama takmış. Arkadaşlar bu bilgisayarlar var ya, ilginç şeyler olabilir. Acaba ne olacak? Aha, hava karanlık oldu. Çok korkuyorum. Gidip yatmam lazım sanırım. Evet, yatma zamanı gelmiş arkadaşlar. Hemen yatağı bulup yatmam lazım. Nerede yatak var? Şurada yatak vardı sanırım. Evet burada. Tamam, ben gidiyorum yatıyorum. Hemen şuraya gidelim yatalım. Ha, ben oturarak uyuyorum arkadaşlar. Ne oldu? Nerenin ışıklar? Anam. O kim arkadan gelen Megan mı? Lan Brandon. Brandon kaç oğlum. Ah. Megan ne yaptı? Hakikaten ne yaptı ya? Daha yakından incelemem lazım. Videoyu geri al. Tamam, şu anda olay yerine geldim. Megan kovalıyor Brando'yu. Bir saniye askerciğim, bir saniye bekle. Geliyorlar geliyorlar. Tam buraya geldiği zaman ışıklar yanıyor. Burada öldürüyor. Gördüm. Vallahi gördüm. Megan yaptı. Arkadaşlar Megan yaptı, gördüm. Herkes uyuyor ama ben uyumadım. Sabaha kadar uyumadım. Arkadaşlar gördüklerim gerçek miydi? Bakayım bir. Aa, bu vallahi kanlar var. Vallahi kanlar var. Olmuş olmuş. Olan olmuş arkadaşlar. Megan'dan korkmam lazım sanırım şu anda. Gitmeyin, kimse bir yere gitmesin arkadaşlar. Bekleyin. Megan sevimli robot gibi gözüküyor ama katil, haberiniz olsun. Bay başımıza gelin. Bay başımıza gelin. Anam kutusu da burada. Kutusu da burada arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Herkes hızla dönsün. Pankalar diyor. Anam ne oldu lan? Kimi tekledi lan beni? Beni birisi tekledi. Niye teklediniz la buraya? Herkes şu anda Megan'ın nerede olduğunu soruyor arkadaşlar. Gitti vallahi, birisini öldürdü. Katil ya o. İnşallah karşımıza falan çıkmaz. Ne yazmış? O gitti. Hayır diyor. Krepleri diyor hızlı bir şekilde ye diyor. Ne krepi ya? Daha krep. Aklı fikri yemekte bu kadının. Ortalık karışmış. Kadın yakında bizi yakalayacak. Robot gelip bizi öldürecek. Onu istiyor herhalde. Krep diyor. Aha orada bir şey açıldı arkadaşlar. Sanırım oraya girmemiz lazım. Tamam arkadaşlar gelin hep beraber buraya girmemiz lazım. Anam geliyor vallahi. Aa, gelmesin gelmesin. Robotu istemiyorum. Megan Megan lütfen gelme. Arkadaşlar buraya Megan mı çıkacak oradan? Aha anam vallahi orada. Kendisini gördüm şu anda. Kediye zorbalık yaptığı için onu öldürdüm. Niye öldürüyorsun ki? Ne oluyor ya? Bunun sesi mesi de değişti. Şu anda başımız büyük belada. Kesin arkamıza takılacak bu. You have the option diyor. Birisini seç diyor. Takım mı diyor, run mu? Tabii ki run. Aha, kanalizasyona geldik. Oğlum kaça kaça buraya mı geldik ya? Başka yere kaçsaydık burası. Ee, pis kokuyor. Neyse beş tane elmam var arkadaşlar. Bir tane bıçak vermişler. Hayt. Oha. Oğlum bıçağım çok iyiymiş arkadaşlar. Tamam, Megan geldiğimiz zaman bıçakla artık kendimizi korumaya çalışacağız. Megan nerede ki hiç bilmiyoruz. Arkadaşlar herkes bir yere dağılmasın. Lütfen beraber toplanıp gezebilir miyiz? Herkes bir yere gitti ya. Tek başıma kaldım. Oğlum buradan nereye gideceğim? Sağa mı gideceğim? Sola mı gideceğim? Neyse şöyle yukarı doğru çıkayım bakayım bir. Aha sesler geliyor. Lan oğlum bıçaklar bıçaklar bir şeyler geliyor. Ne oluyor aşağıda, bir şey mi oluyor? Ana vallahi Megan birisini yakaladı herhalde. Allah şurada ne var? Bir tane not var arkadaşlar. Dur bir saniye hızlıca notu okuyayım. Dear member diyor. Buyur kasa for bitten ne diyor oğlum ya? Yarı Türkçe yarı İngilizce. Neyse sonuç olarak kaç diyor herhalde. Allah.
Oğlum onun da elinde bıçak varmış. Korktum ya, Megan sandım. Megancığım neredesin? Konuşarak anlaşabiliriz. Şu mu lan Megan? Vallahi aşağı düştü. Herhalde o. Megancığım sen çok iyi bir robotsun. Neden böyle yapıyorsun? Böyle saldırmana gerek yok ki. Ne güzel dans ediyorduk. İlk başta öyle tanışmıştık. Allah'ım var ya Megan başımıza bela olacak. Nerede lan bu? Dolandı burayı, yok. Sesi de çok yakından geliyor ama hiçbir yerde göremiyorum. Arkadaşlar Megan'ı kaybettik. Megan, Megan herkes öldürdü herhalde. Bir tek ben mi kaldım? Kız aha vallahi ona saldırıyor. Ne oluyor? Bana vurma. Ah ah bana vurma. Ah ana ana acıyor. Lan oğlum şunu tutun. Gitti gitti. Enerjim gitti. Vallahi öldürecek beni. Arkadaşlar birisi şunu tutabilir mi? Bıçağımı çıkartamıyorum ki bıçağımı. Kız gel gel buna saldır buna saldır. Anam benim şuradan kaçmam lazım hemen. Kafayı yemiş bu, kafayı yemiş. Böyle bir robot mu olur? Hemen buradan çıkmam lazım arkadaşlar. Buranın çıkış yolu neresi ki? Yukarı doğru çıkalım bakalım. İnşallah bir şeyler bulurum. Herkes öldü. Herkes öldü. Vallahi bir tek ben kaldım. Şurada kapı var mı? Tamam buradan girmeye gerek yok arkadaşlar. Şuradan gideceğim ben. Yukarı mı çıkmam lazım ya? Bir tane elma yiyeyim. Hah şöyle enerjim dolsun birazcık. Allah'tan elmalar toplamışım ha. Bir tane daha yiyeyim. Oh çok güzel. Bir tane daha yiyeyim. Kız git lan. Buradan git. Buradan git. Vallahi çekiyorum. Buraya çekiyorum Megan'ı. Bu böyle olmayacak arkadaşlar. Ben vallahi iki yüz Robux'u verip bir tane silah almam lazım. Yoksa bıçakla falan olacak gibi değil. Hemen silahımızı alalım çünkü çok hızlı saldırıyor. Oh silahımız geldi mi bakayım bir. Aa bu bıçağımız, bu da silahımız. Ateş ediyor mu bakayım bir. Anam ateş ediyormuş. <laughs> Mermi de var arkadaşlar. Gel gel arkamdan gel. Megan'ı yakalayıp vuralım hadi. Megan neredesin? Robotcuk sesime gel. Arkadaşlar sesi de gelmiyor lan. Öldü mü ki acaba? Şöyle aşağı doğru inelim. Megancığım aşağıda mıydı? Gel arkamdan gel. Bak sakın bir yere gitme. Elimde silah var, beraber gitmemiz lazım. Şuradan yukarı gidelim arkadaşlar. Yukarıda sağda solda bir yerlere bakacağız artık. Şuradan bir tane kapı vardı. Buradan Üy, burası da çok pis kokuyor ya. Oğlum benim burada ne işim var ya şu anda? Tamam şuradan sağa dönelim. <laughs> Öleceğim şimdi. Şuradan sola dönsek sağa dönelim. Şöyle gidelim. Buralarda yok ki. E Megan yok. Acaba bizim buradan çıkışı mı bulmamız lazım ki? İki kişi kaldık. Sağa mı gitsek sola mı gitsek? Gel sola gidelim hadi. Şuradan şöyle şuraya dönelim arkadaşlar. Çıkışı arıyoruz sanırım. Vallahi bilmiyorum niye. Aha bir yer buldum. Tamam şuradan hemen geçelim. Çok güzel obi yapmışlar buraya. Buradan da çıktık. E hiçbir yerde kapı yok. Allah nereye girdim lan? Oğlum ya nereye bastım ben ya? Pis pis yerlere basıyorum şu anda. Şuradan dönüyoruz dolaşıyoruz. Yine aynı yere mi giriyoruz? Anlamadım ki ben. Şurası aha buldum. Vallahi kapıyı buldum. Hayda yine aynı yere geldik. Yine aynı yere geldik. Aşağı mı inmemiz lazım acaba? Önden gitme ablacığım. Elinde bıçakla nereye gidiyorsun? Bekle beni. Ha bekle beraber gidelim. En azından karşımıza çıkarsa ikimiz birden saldırabiliriz yani. Şöyle aşağı inelim arkadaşlar. Buralarda ne varmış? Oha sınıf falan var. Ne sınıfı lan? Oğlum kanalizasyonun içine sınıf mı yapılır? Arkadaşlar şuradan sağa bakalım sola bakalım. Kapıda bulamadık ya. Hiçbir yerde kapıda yok arkadaşlar. Şuradan çıkalım herhalde. Sol taraftan tamam soldan çıkalım. Aha vallahi anam sesi geliyor. Sesi geliyor. Nerede? Anam arkamdan çıktı. Kız saldırıyor sana. Ateş dıkşın dıkşın çekil çekil vurmam lazım onu. Oğlum kızı vuracağım. Yanlışlıkla kızı vuracağım. Vallahi ateş ediyor ben öylesine. Ben şöyle dur nişan alayım bir saniye. Tam kafasından. Aha vurdum. Aa, tam kafasından vurdum ya. <laughs> Vay be benim sayemde iki kişi kurtuldu arkadaşlar. Birisi de benim ama hikaye biraz kısa sürdü. Onun için yapacak bir şey yok. Daha uzun hikayeler için like atmayı unutmayın. Sonra sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca.
Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.